Güzel. Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Evet. O zaman başlayabilirim. Çok güzel haftalar geçirdik sayenizde. Hani katılım yaptığınız için teşekkür ediyoruz öncelikle. Ben keyif aldım. Hani online'dan ne kadar olabilirse sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Gönül isterdi ki birebir olsun, daha faydalı olabilelim ama böyle de yardımcı olmaya çalıştık diye inanıyorum. Buna inanıyorum. Evet, güzel konulardan bahsettik. Son hafta olarak hani biraz daha bunun son döneme taşınmışını artık devam eden hala yaren odalarında yani köy odalarında bile şu an bile devam eden bir tarzından bahsetmek istiyorum. O yüzden bunu son haftaya koydum. Hani bunu yakın tarihte olduğu ve hala devam ettiği için görebilmemiz daha fazla olabildiği için son hafta yaptım. Bu da köy seyirlik. Aslında halk tiyatrosu hani köy oyunları ve halk oyunları olarak ikiye bölünüyor. Köy oyunları tabii ki köy meydanında oynanan bu köy seyirlik oyunlarından bahsediyor. Halk oyunları da biraz da yani genellikle tiyatronun dalları olan hani kukla, karagöz, orta oyunu, meddahlık gibi dallardan bahsediyor. Köy oyunlarında da gelince yani köy seyirlik oyunlarında şöyle bir literatür var. Bu iki bölüme ayrılıyor arkadaşlar. Hani yazılı olarak bakarsak, bunu teorik olarak bakarsak iki bölüme ayrılıyor. Seyir ve seyri beka olarak. Yani bunun önünde hani Meddah'taki ya da Karagöz'deki gibi bir duası yok. Seyir ve seyri beka olarak iki bölümde ayrılıyor. Bu seyir kısmında ağa, paşa, hımbıl dediğimiz ya da çavuş dediğimiz adam girişini yapıyor. Hele hoş geldiniz diyerek bir giriş yapıyor. İşte ben şuranın ağası, şuranın çavuşu, şuranın hımbılı, şuranın beyi, paşası olarak kendini tanıtıyor. Ve sonra da hikayeyi anlatıyor. Hikayemizde işte muhtarın eşeği kaybolduydu, şöyle oldu, böyle oldu, işte anlatıyor. Bakalım başına neler gelmiş. Aslında oyunun temasını anlatıyor. Seyirlik oyunun diğer oyunlardan farkı bu. Çünkü bütün oyun anlatılıyor. Bakalım nasıl olmuşu anlatıyoruz seyirlik oyunda. Mesela orta oyunda böyle bir şey yok. Orta oyunda oynuyorsun ve görüyorsun. Hani başına gelenleri görüyorsun. Hani bir dükkan tutulacağını söylüyor. Mesela ya da Karagöz oyunlarında bir dükkanda çalışacağını söyleniyor. Sırayla fasıl bölümünde tipler geliyor. Ama seyirlik oyunlarda Ağa, Paşa ya da Hımbıl bize bunu anlatıyor. Diyor ki bu muhtarın bir eşeği vardı. O kayboldu. O tarlaya baktı. Tarlada işte Hüsmen Ağa'yla işte takıştı. Ondan sonra kahveye gitti. İşte Rıza Efendi ona şöyle şöyle.
Bak baba.
Falan diyerek anlatıyor. Anlattığı şey bakalım nasıl olmuş diyerek oyuna başlıyor. Genellikle oyuncular, yani o köy seyirlik oyunlarındaki oyuncular amatör köy halkından seçiliyor. Hani bunun özel bir oyuncusu olmuyor. Ama ağzı laf yapan çavuşlar genellikle öyle kişiler genellikle çavuşluk ya da hımbıllık yapıyor. Bunun geleneğe bağlantılı olarak halk hikayeleri, yani kendi başlarından geçmiş hikayeler, ailesel hikayeler ya da köylerde daha çok tanıdık oldukları hikayeler. Mesela sınır oyunu, tarla sınırı oyunu. Burası senin sınırındı, benim sınırımdı. Bütün köylülerin yaşadığı sıkıntıyı tiye alarak anlatma sanatı aslında. Biraz da böyle şeyleri kullanıyorlar. Halktan olduğu için insanlar kendini görüyorlar ve gerçek kişilik olabiliyor. Mesela orta oyunda gerçek kişilik koymuyoruz ama burada gerçek kişilik olabiliyor. Yani o köyde yaşayan birini taklit edebiliyorlar ya da onu da çıkartabiliyorlar. Köy seyirlikte böyle bir avantaj var. Çünkü onu izleyen kişiler de onu tanıdığı için şöyle yapmıştı. Olayı da biliyorlar ve onun o hallerine gülüyorlar. Yani adamlar kendileri de gülüyor aslında. Yani kendileri de tiye alabiliyor. He öyle olmuştu diyerek. Çünkü böyle bir alınganlık olmuyor. Orada köy odasında zaten öyle bir durum olmaz. Küslük, dargınlık ya da hakaret içeren şeyler yasaktır. Ceza ödersiniz. Öyle bir cezası vardır. Çünkü onun da bir yazılı kuralları vardır. Ona da gireceğim. Ama köy meydanlarında oynanılan köy seyirlik oyunlarında genellikle eğlence amaçlı ve taklit amaçlı. Mesela deve oyunu, ölüp de dirilme, sınır oyunu, ondan sonra muhtar oyunu, ev kurma gibi oyunlarda mesela bunlardan bir örnek vereyim. Ev kurmada hani gencimiz evleniyor, şimdi bunun bir evi yok, hadi bakalım bir ev kuralım derler. 3 kişiyi alırlar sahneye. Sen bunun odası ol, sen bunun tuvaleti ol, sen işte onları yerleştirir ev gibi. Sen bu evin direğisin, sen balkonusun. Ondan sonra damatla birlikte gelirler, o evin içine gezmeye başlar. İşte salona, burası salon mu, burada oturacaksın bak deyip adamın üstüne oturur mesela. İşte oradan bir komedi çıkarırlar. Bunun gibi oyunları köy meydanlarında ya da deveci oyununda hani üstüne bir örtü ve bir sopayla bir deve olur ve bu deveyi gütmeye götürür. Gütmeye giderken koyunlarını kaybeder ve köy meydanında koyunumu kim çaldı olarak değişir. Bunun farklı versiyonları da tabii ki köy odalarına, yani yaren odalarına geçmiş. Köy odalarının bir farkı vardır. Farklılık olarak bir normal köylerde yapılmış olarak Halkın toplandığı bir köy odası vardır. Burada kural kaide biraz daha esnektir. Bir de yaren odası vardır. Yarenlikte şöyle gelir, ahilik sistemi gibi genellikle esnaf birliğidir. Yarenlik sistemi daha şeydir, kuralcıdır. Diğer köy odaları gibi değildir. Yarenlikte oturuş, kalkış, davranış her şey yazılıdır. O yüzden kurallara bağlıdır. Yaren odasına girişte bizi mesela dışarıdan biri olarak girdiğimiz zaman bizi oranın çavuşu karşılar. Çavuş bizi antre olan oda başına alır. Oda başı yani salon girişine girmeden önceki hol. Orada bize kuralları anlatır. Hele hoş geldiniz diyerek başlarlar. Efendim burası bir yaren odasıdır. Ben çavuş, bu elimdeki de tuğra. Elinde havludan sarılmış bir şey vardır. Yazma vardır. Havluyla böyle örgü yapılmış bir şey vardır. Bunun adı tuğradır. Bu ceza vermek istediklerinde ya da oyun oynarken kullandıkları adam seçerken gibi hani kime dokunursa o ortaya seçilir ya da ebe olur gibi aksesuarları vardır. Bizim pastava benzer bir şeydir. Ama onun kumaştan olan havluyla örülmüş bir şekli vardır. Onunla onu anlatır. Tuğra'nın ne işe yaradığını anlatır. Çavuş kendi yaptıklarını anlatır. İçeride olanları anlatır. İçeride yiğitbaşı vardır. Şöyle oturulur. Gelen misafirdir. İçeride olan yarendir. Misafire şöyle davranılır. Yaren şunları şunları yapar diye anlatır. Genellikle orada kurallar vardır. Mesela hakaret yoktur. Hakaret etmek yasaktır. Gelene hoş geldin misafir denir. İsmiyle hitap edilmez. Ya da içeride olana yaren denir. Onun ismi yoktur. Yaren ağadır ya da misafir ağadır. Bu kadar. Yani sizi kişilik olarak değil de o yarenlik kapısından içeriye girdiğiniz zaman siz kişiliğinizi ya da rütbenizi, bütün makamınızı, mevkinizi o holde bırakırsınız. Odabaşı denilen yerde bırakırsınız. İçeriye girdiğiniz zaman siz sıradan bir misafirsiniz. Oranın değerli misafiri olursunuz. Yani istediğiniz kadar titriğiniz olsun, içeride siz normalsiniz. Yani standarda bağlanırlar. Orada yiğitbaşının kurallarına, yani yarenlik kurallarına bağlı olursunuz. Bunu tanıttıktan sonra oda başından içeriye, odaya alır ve yaren ağasını selamlar. Yaren ağası da misafirleri selamlar.
İsterse toplu olarak selamlattırır. Bu yaren ağasına yani yiğit başına bağlıdır. Yiğitbaşı toplu olarak da selamlayabilir, tek tek de selamlayabilir. Tek tek selamlama, selamünaleyküm yaren ağa, aleyküm selam misafir ağa tarzında bütün herkes sırayla düstur duruşuna alarak, yani normalde oranın bağdaş oturuşu vardır. O bağdaş oturuşundan toplanır, selamını verir, tekrar bağdaş oturuşuna geçer. Böyle bir şeydir. O sırayla da yapılabilir, toplu da yapılabilir. Ondan sonra yemek faslına geçilir. Önce misafirler buyur edilir. Genellikle etli bulgur pilavı vardır. Bereket olsun diye öyle bir şey vardır. Yemek sofrası duası. Duadan sonra ya yiğit başına sorarlar. Biz bir oyun oynamak istiyoruz diye sorar çavuş. İzin var mıdır yiğit başım? Yiğitbaşı izin verirse, daha farklı bir olay yoksa, hani çözülmesi gereken bir olay yoksa, çünkü orası bir dost meclisinden çok biraz da şeydir. Hani sorunlar varsa biraz dernek gibi düşünüyoruz. Sorunlar varsa orada çözülme yeridir. Birinin derdi sıkıntısı varsa o yiğit başına gizliyse gizli söyler, açıksa açık söyler. Bir derdi varsa onu yarenler kendi aralarında imece olarak çözmeye çalışırlar. Yaren odasında sonra oyunlar başlar. Yiğitbaşı buna izin verirse oyunlar başlar. Çavuş oyunlara başlatır. Genellikle oyunbazlar vardır orada. Yani genellikle oyunları tertip edenler ya da oyunlarda çok öne çıkmış o köylü ya da esnafın arasında daha çok bilinen kişileri seçerler. Bunun arasına da misafir varsa misafirden, tabii misafir geldiyse onu da eğlendirmek gerekir. Hem izletirler hem de oyunun içine sokarlar. Orada dediğim gibi bir makam mevki olmadığı için misafir gibi davranır. Yani oranın kurallarına tabidir. Ceza alırsa cezasını çeker. Bu cezalar tuğra cezası vardır. Yani eline tuğrayla vurma ya da bir atasözü söyleme gibi güzel şeyler vardır. Böyle para cezası falan yarenler içinde oluyor. Yarenler içinde de hakaret içeren bir cümle söylerse bunun para cezası oluyor. Bu da yaren mutfağına gidiyor bu paralarda. Yani orada devamlı bir pilav ve etli pilav, işte misafirlere ikram edilen çaylar, bunların gelirleri de yarenler arasında toplanan bağışlarla oluyor ve bu cezalarla oluyor. Bazen hani çok zengin olanlar da bilerek cezaya kalabiliyor. Hani yaren mutfağına biraz daha para katkısı olsun diye kendilerini cezaya bırakıyorlar. Buna cezaya bırakma deniliyor yarenlik içinde de.
Tabii oyunlara başlayınca genellikle eğlenceli oyunlar. Bunlar da tekerleme oyunu gibi oyunlar var. Mesela diz dize oturuyorlar. Bir sağ bacakları diğerinin sol bacağında oluyor. Böyle bir halka kuruyorlar. Eline bir terlik alıyor ve ayağına tekerlemeyi öğretmek için vurmaya başlıyor. Kara, guru, gabak. Tıkırdadın da mı karadın, kurudun gabak? Tıkırdamadın da mı karadın, kurudun, kara kuru gabak. Bunu söyletene kadar onu dövüyorlar yani açıkçası. Biraz da ya da çarşıdan aldım 5'e, istediler 6'ya, vermedim 7'ye, satarım 8'e, gelişi 9'a, ver ona, ver ona, ver ona. Hadi bakalım bunu ezberledin, yap aynısı gibi böyle oyunlar var. Mum oyunu var mesela. Mum oyununda da çavuşun yaptıklarını yaparsınız. Çavuş mum dibi derse önündeki mumun dibini tutmaya çalışırsınız. Mum ucu derse mumun ucunu, cız dibi derse herkes arkasını tutar. Kız gibi derse herkes ay diye bir ses çıkar. Bu biraz da eğlence amaçlıdır. Misafirlerin bunu yapması işte yarenlerin de hoşuna gider. Gelen misafirlerin de hoşuna gittiği için biraz da orada o şeyi kırmalarını isterler. Yani kendilerini biraz da burada bura bir meclistir ve buradan dışarıya çıkmaz. Bunu anlatmak için böyle oyunlar oynatırlar. Ya da horozumu kim çaldı olarak herkes şey yapar ve orası bir köy meydanı. Benim horozum kayboldu. Horozumu kim çaldı? Sen mi çaldın? Hayır ben çalmadım. O çaldı der. Sonra oraya giderler. Mendille onun da kafasını döverler. Islak mendille. Genellikle böyle oyunlardır. Bunlar köy odalarında, yaren odalarında yiğitbaşının müsaade ettiği kadar oynanan oyunlar. Tabii ki orası yarenlik birliği olduğu için biraz da esnaflık birliğidir. Yaren ağaları da hani esnaf hani odaları gibi hani orada şeyle ayak kunduracılar varsa onların bir yaren ağası vardır. Bu ağalarda birleşip yiğit başına bağlanır. Bir sıkıntısı olduğu zaman yaren ağaları yiğit başına söyler. Yiğitbaşı da bunu çözmek için elinden gayret eder. Yiğitbaşı genellikle bağış, büyük bağış yapanlardan olur. Yani ağalardan seçilir yiğitbaşları ve adaletli kişilerden seçilir. İki tane kuralı vardır. Zengin olması, adaletli olması. İki tane kurala uyuyorsa zengin olmasının sebebi hani bunları biraz daha işini çözebilmesi için lafı sözü geçen kişilerden seçilir. Adaletli olması da gerekir. Bu da seçimle olur. Herkese sorulur yarenlere. Yiğitbaşı böyle bir yiğitbaşı olmak ister. Ne dersiniz? Toplu imece usulü bir seçim yapılır. Herkesin onayı varsa, yani çoğunluk onayı varsa o yiğitbaşı seçilir. Böyle bir kuralları, kaideleri vardır. Tabii ki köy tiyatrolarına geçtiğimiz zaman biz bunları halk tiyatrosunun içinde hani köy meddahları olarak kişiler de görüyoruz. Bunlar da çok iyi fıkra anlatan ya da hikaye anlatan kişiler köy odalarında başınıza şöyle bir şey geçti, bununla ilgili bakın Rüstem Ağa'nın başına ne geçmiş derler. Rüstem Ağa ortaya çıkar, yiğit başına selamlar. Ya şöyle bir şey olmuştu yiğit başım diyerek genellikle yiğit başıya anlatır gibi bütün yarenleri anlatır. O saygıyı hiçbir zaman için bozmaz. Tabii ki bu sistem hala devam ediyor. Hani Tosya'da var, Çankırı'da var. Biz ara ara gidiyoruz böyle şeylere. Hem kendi alanımız olduğu için hem de çok eğlenceli olduğu için sizlere de tavsiye ederim böyle bir yeri görmeniz, oranın kurallarını, kaidelerini görmeniz. Gerekirse bir cezaya kalmanız. Zaten yeni gelen bir misafir varsa onu bir cezaya bırakıyorlar. Yani bir şekilde siz orada eğlenerek bir dayak yiyorsunuz yani. Onu söylemek istiyorum. Bu bize en yakın tarz olarak, yani hala Anadolu'nun kültüründen devam eden, kendi kültürlerini yaşatmaya çalışan köy evlerinden ya da yaren evlerinden bize kalmış bir kültür. Bunu devam ederken biz genellikle Türk tiyatromuzu biraz daha geri plana attığımızı söylemiştik. Geri planda olan genellikle Türk tiyatromuz çünkü biraz daha gösteri kalemi olarak literatürde devam ediyor. Hani bir Ramazan gösterisi ya da bir AVM gösterisi ya da bir okul gösterisi gibi bir kaleme dönüştü. Eskiden bunun için insanlar hadi orta oyuna gidelim diye bir tiyatroya giderken şu an AVM'de gezerken bir sahnede gördüğü bir etkinlik olarak devam ediyor günümüzde. Tabii ki bunun sebebi sadece hani sanatçılardan ya da bunu değer görmemesinden değil. Bunun sebebi biraz da hani zamanımız, çağımız da olabilir. Çünkü teknoloji gelişti, başka alanlar çıktı. İnsanlar yoğun bir dönemde, yoğun bir tempoyla yaşıyorlar. Herkese hadi siz niye orta oyunu bilmiyorsunuz diye kızamayız. Ama şöyle, bu kültürün bir şekilde yaşaması gerektiğine inanıyoruz. Bunu yaşatmak için de hani ne kadar taklit olsa da insanların yapması hoş. Hani hakkıyla yapamıyorsanız yapmayın kardeşim gibi bir şey söylemek benim haddime değil ama şöyle bir şey, ben şundan yanayım, unutulmasın da gene de yapılsın. Kötüsü, reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ya. Biraz da sistem ona doğru gitmeli. Hani insanlar ucundan kıyısından bir yerlerde yapılmalı. Ama gelecek nesillerimize, yani küçük arkadaşlarımıza bu anlatılırken doğru şekilde aktarılır.
Hani bu bir gösteri gibi değil de hani bunun tarihsel sürecini iyi bilelim. Bunu yapan insanlara diyorum. Yani bu mesleği icra etmeye çalışan ya da para kazanmak isteyenler bu konuda eğer bir şeyi parasını kazanıyorsanız, yani bundan ekmek yiyorsanız ona biraz daha saygı gösterip onun kaidelerini de bir zahmet bilin diyorum. Sadece bu kadarını söylemek istiyorum. Köy seyirlikten yola çıkarak orta oyunu, kukla, karagöz ve birçok dalı biz derslerimizde işledik. Hepsi bizi anlatıyor. Bize bizle anlatıyor aslında. Anadolu kültüründen, Orta Asya'dan, işte Çin kültüründen, aynı topraklardan ya da farklı topraklarda yaşamış ama göç etmiş bir nesli anlatıyor. Genellikle bu gelenekli Türk tiyatrosunda ya da gelenekli tiyatroların ya da gösteri sanatlarının hepsinde bir göçerlik var. Eğer bu göçerlik ya da kültür aktarımı olmasaydı biz bunları bilmeyecektik ve şöyle, bunlar bir ihtiyaçtan doğduğu için şu an ne kadar ihtiyacımız var ona bakmamız lazım. Şu an böyle bir şey bizim ihtiyacımız var mı? Aslında var. Çünkü burada yapılan şeyler bizlere kültürümüzden bir şeyler aktarıyor. Yani bizim neslimizden gelecek nesillere bir aktarım. Ama biz batıdan ya da başka bir yerden aldığımız şeyleri devam ettirirsek, hani videolarda işte görüyoruz şeyleri, onları devam ettirirsek biz kendi kültürümüzden uzaklaşmış ve tamamen yok etmiş oluruz. O göçerlik sisteminin devam etmesinin tek amacı bu kültürü aktarabilmek. O zaman da bir ihtiyaç yok. Şöyle, tamam televizyon yoktu, radyo yoktu, internet yoktu. İnsanlar eğlenmek için bunu yapıyorlardı ama eğlenirken de kendi kültürlerini başka yerlere ya da kendi kültürlerini gelecek nesillere, gelen nesillere aktarmış oluyorlar. Biz buna devam etmek için en azından bunu modernize ederek bile olsa günümüzde bunu yapmaya çalışıyoruz. Modernize etmenin yanlış olduğunu düşünmüyorum. Hani bu tamam gelenekli Türk tiyatrosu öyle kalmalı ya da öyle devam etsin, bakın onu rafa kaldıralım ya da tarihin tozlu sayfalarında yok olsun istemiyorum. O yüzden bunun gelişmesi ya da modernize edilmesi gerekiyorsa hakkıyla edilmesi gerektiğine inanıyorum. Ama şöyle bir şey de söylüyorum. Bunu yaparken de aslını unutmayalım. Hani bu işin aslı böyleymiş. Tarihsel süreci böyleymiş. Böyle gelmiş. Şu anda böyle yapılıyor. Bu bir yorumlamadır. Ama biz bunu modernize ediyoruz diye bunu tamamen yozlaştırırsak ve tarihi yapısını tamamen çıkartmış olursak o artık eski nesillerin yaptıklarını biz göz ardı etmiş olacağız ve yeni bir tarz uydurmuş olacağız aslında. Şimdi gelenekli Türk tiyatrosu tiyatrolarda bazı alanlarda yer buldu. Hani Cumhuriyet döneminde de buldu, Osmanlı döneminde de buldu. Özellikle Cumhuriyet döneminden sonra, yani devlet tiyatrosu kurulduktan sonra, tiyatroya biraz daha önem verildikten sonra bu gelenekli tiyatrolar biraz da Batı tarzı tiyatrolarla benzerlik göstermeye başladılar. Şöyle, yani Brecht tarzı, Bertolt Brecht tarzı biraz daha göstermeci ve diyalektik tiyatro olarak biz onları İtalyan tiyatro tarzında, yani sahneli tiyatroda görmeye başladık. Bir palanga alanında görmüyoruz ve bunu bir orta alanda oynatmıyoruz. Mesela orta oyundan dersek onu artık tiyatro sahnelerinde görüyoruz. Yani bir İtalyan tarzı sahnelerde dediğimiz sahnelerde görmeye başlıyoruz. Bu da aslında o kültürü bizim kültürümüze aktarımı. Ama aslında bildiğimiz sürece bunun yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ama devlet tiyatrosu bunları yaparken ya da modern tiyatrolar bunları yaparken bazı değerleri biz kaybettik. Yani bunu bir gösteri kalemi ya da ibişi bir hani palyaçonun yerine koyarak biz aslında bunu biraz kendimiz yozlaştırmış olduk. Yani toplumun gereksinimi buydu ve bu böyle bir şey. O insanların da para kazanması gerekiyordu. Böyle bir şey yapıldı. Ama biz zamanla bundan uzaklaştık. Bu çünkü kötü bir şeye döndü. Hani çok revaçta olan bir şey. Hani yapıldıkça çünkü o tarafa uymadı. Uymayınca kendine bir yer bulamadı. O sahnelerde yer bulamadığı için de yok olmaya başladı. Yani şu anki gelenekli Türk tiyatrosunun durumu gerçekten bu. Kendine bir yer bulamadığı için çöküşte. Eğer bir yer bulursa ya kendini modernize edecek ya da bir eskiye dönüş var zamanımızda. Ona dönülecek ve aslıyla eskisi gibi nasıl yapılıyorsa öyle yapılmaya devam edilecek. Bu da bizim gelenekli Türk tiyatromuzun, kendi kültürümüzün ileriye taşıması demek. Evet, sizlerle çok 10 haftada çok güzel dersler işledik. Keyif aldık. Güzel bilgiler edindik. Yani naçizane anlatmaya çalıştık dilimiz döndüğünce. Aslında kendimizden olan şeyleri biraz daha fark etmemizi sağladık. Bu atölyenin de amacı buydu aslında. Biraz daha geleneklerimize sahip çıkıp nereden gelmişiz, nereye gitmişiz ve şu an ne durumdayız? Bunu aktarmaya çalıştık.
Bazı hani dertli olduğumuz konulardan paylaştık. Çünkü benim de bu konuda dertlerim var. Bunları aktarmaya çalıştım. Hani siz bunları kabul edersiniz ya da etmezsiniz, onu bilemeyiz. Ama bu bence hepimizin bir derdi. Tamam. Önem sırası olarak herkesin hayatında önem sırası olarak alt sıralarda olabilir ama kültür yozlaşmasını o kadar çok yaşıyoruz ki zamanımızda. Bunu gelecek nesillerde daha çok yaşamaya başlayacağımızı şu andan ben görüyorum. Çünkü şu anki çocuklar öyle bir dönemde, öyle şartlarda büyüyorlar ve biz bunun önüne geçmek istiyorsak bence kendi kültürümüzü aktarmamız gerekiyor. Bunu diyorum ve teşekkür ediyorum 10 hafta beni dinlediğiniz için.